Evet, yine bir Skoda ile karşınızdayız. Skoda Superb 2013, 14, 15 kasa. Bagaj şeyimiz, kaputumuz açılmıyor. Kaputla ilgili de şöyle demişler. Burayı kıracağız. Buradan müdahale edeceğiz. Yetkili servis de açamayız falan demiş. Yetkili servis de kırılabilir demiş. Yani panjuru kırıp oradan müdahale edeceğiz demiş. Bakalım bakalım açabilecek miyiz? Şurada tel şey oldu ama tabii gelmiyor. Muhtemelen şurada ara bağlantısındaki kapak yerinden çıktı. O kapak yerinden çıktığı zaman da şuralarda bir yerde olması lazım o kapak. Yerinden çıktığı zaman da atma yapıyor. Kaputu açamıyoruz. Bakalım bir deneyip tekrar video atarız. Evet, kaputumuzu açtık. Kırmadık. Gördüğünüz gibi. Yani her şey bazen kırılmak değil. Şimdi arızayı da göstereyim size. Buradaki kapak telin kapağı. Burada tel ikiye bölünüyor. Yani tel buradan kaputun içine kadar ayrı bir tel var. Buradan öncesi oraya giden tel de ayrı bir tel. Bu kapak yerinden çıkmış. Daha önce buraları ellemişler. Bu kapak yerinden çıkmış. Yerinden çıkınca şuradaki telin yuvasından atıyor. Biz bu kapağı yerine oturtturduk. Teli de oturtturduk. Sonra da sağlam olsun diye de bir tane de klips attık. Bu kapaklar zamanla bozulabiliyor. Daha önce de bir sökmüşler çünkü bu arabanın ön tarafı. Muhtemelen onu takarken güzelce oturtturmadılar. Müşterimiz cam suyunu dolduramıyordu. Cam suyu ikazından dolayı çok sinir olmuştu. 2 aydır da bu şekilde biniyormuş. Bu tarz bir arızanız olursa bize ulaşırsınız. Yardımcı oluruz. Kesinlikle buraları kırmayın. Hallederiz. Evet, hayırlı olsun. İstanbul'dan geldi aracımız. Trabzon plaka ama Skoda Superb. Evet, artık şöyle kapatalım. Bu arada şeyi de kırmış. Buradaki mandalı da müşterimiz kırmış. Ah, bunun açılmıyor. Şöyle.
Evet, açtık. Oraya da bir tane mecbur mandal alacağız. Mandal aldıktan sonra montajını da yapacağız oraya. Evet. Hayırlı olsun. Evet, yine aynı araç. Plaka aydınlatmaları, bagaj aydınlatmaları halojenden dolayı böyle bu hale gelmiş. Orijinaliyle değiştirdik. LED'e çevirdik. Hayırlı olsun. Şimdi ön cam sileceğini de değiştireceğiz.